Selamlar, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Bugün Eudora ile karşınızdayım. Ormancıyım. Neden ormancıyım bilmiyorum. Öyle bir Eudora göstermiştim. O esnada bir kahve içiyordum. Bir baktım bizimki Cecilion almış, diğeri de bana yer vermiş. Dedim sal baba, sal bakayım bir ormancı yapalım. Bırak, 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 bırak. Bak bana smite attırma. Bana niye smite attırıyorsun Şivan? Şivan'da smite yok. Arkadaşlar ben bu hesabı daha kasmadım ya. Dün canlı yayın yaptım. Canlı yayında Şivan'da ge- gezici de yok. Dolaş da almamış. Dün canlı yayın yaptım. Canlı yayında hesabı mistik yaptık bu arada. Bilginiz olsun. Öyle bir takıldık bizimkilerle. Makara gırgır yaparak çok tryhard da değildik zaten. Bu hesabı da biraz boşladım. Bu hesapta zaten takipçim Özgür'üm biliyorsunuz. Aa, düz vuruşla aldım lan. Güzel. Takipçim Özgür'ün hesabı. Bunu da şey yapayım ya. Ya bu son bir iki gündür bayağı bir yoğunum. Sizlere çaktırmıyorum. Zaten attığım içeriklerden de anlamışsınızdır. Çok çaktırmıyorum ama böyle bir uzun bir iki video atacağım bu hesapla böyle özel olarak. Bir şeyler yapacağım yani. Şimdi kankalar, Ormancı Eudora nedir yav? Şu görüşü bir alalım. Bu arada dün canlı yayın yaptık. Gelen arkadaşlar oldu. Bir canlı yayın kanalı açtım. Bilgisi olmayan varsa haberiniz olsun yani. Abone olabilirsiniz. Açıklamayı yoruma bırakırım. Sizleri de beklerim. Arada gelip bana bir selam verin. Abone olarak destek de olabilirsiniz. Ormancı Eudora lan! <laughs> Selamun aleyküm. Geliyorum bir de. Ya normalde bu sıralar pek video e, atmazdım da sizlere söz verdim ya. Ne olursa olsun gecenin birinde bile video atacağım diye. Elimden geldiğince. O yüzden şey yapıyorum. Elimden geldiğince video atıyorum. Söz verdiğim için. Şimdi aşağı geleceğim. Geleceğim, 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 geleceğim. Dayan, dayan lan. Dayan lan. Oğlum o dört level ha. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Lan. Yat lan. Hayatımda ormancı Eudora gördün mü lan? Vur bakayım şuraya. Arkadaşlar Harley jungle sıkıntı ya. Vur bakayım kuleye. Dur şunu ben alalım. Yanımda e, gezici Şivan. Şivan'da gezgin yok. Orman dönüyor, kendine ne yapıyor bilmiyor. Şivan öleceksin ha. Şivan gitme. Gitme gitme. Çık bak, çık öleceksin.
Tamam tamam oynadık bota. Gir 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 saldır onu. Aa onu kestim. Nice. Takım oraya alırsanız alın. Tuttum. Gel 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 gel. Tamam bunu da aldım. Arkaya bakamam. Bir anda e, Turtle'a girdik mi? Girmeyelim ya. Boş verin Turtle'ı. Ben bir orman döneyim de. Nasıl orman döneceğim ki arkadaş? Ormanda dönmek çok zor arkadaşlar ya. Bir de ormancı şey girdim ha. Şuradan. Büyük öfke girdim. Tecrübeli avcı girdim. Yakma giriyorum ya normalde buna. Bunu alalım da. Ivan ne yapıyorsun? Geliyorum. Az dayanın bakayım geldim. Vur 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 şunu vur. Turtle'a vur. Tamam burayı aldık. Dikkat et kral. Geleceğim bota. Bu bizim elemana saldır. Aha. Sattı sen bir öl ya. Dil bizde kalaydı daha iyiydi. Aha yardım et yardım et bizimkine. Ultiyi bana attı. Kesebilir misin onu? Gök kıran mı? Yıldırım copu mu? Yıldırım copu yapalım. Gök kıran bir tık daha geç alabiliriz. Bizim elemana yardıma gidelim. Gelin. Vuruyorum direkt. Last atmayacağım. Bizimkilere yardım olsun. Düşmesinler. Şu maçı kazanalım da Eudora Orman'la maç kazanmış olayım. Kariyerimize bunu ekleyelim. Ne boka yarayacaksa bilmiyorum ama en azından da eklenmiş olsun. Ya hayatında hani böyle belli bir dönemde olursun ya. Her şey üst üste gelir. Yetişemezsin bazı şeylere. Şu an tam bu dönemdeyim ya. Ya o kadar çok şey var ki böyle yetişemiyorum hiçbir şeye ya. Şey de değilim ha. Üşengeç de değilim ha. Böyle bir işi yarına bırakmayı da seven bir insan da değilimdir yani. Ama hatta böyle önemli işler olduğunda alarm kurar böyle. Bir saat uyusam bile kalkarım da. Hop alayım onu. Ama bazen cidden hiç yetişmiyor arkadaşlar ya bazı şeyler. Bir çıkın bakalım geri. Onlar gelecekler buraya. Kimse gelmeyecek mi buraya? Şimdi ben burada birini kessem sonra arkadan Harley gelip beni kesse kötü olur. Ama ben inanıyorum buraya biri gelir. Değil mi? İnşallah. İnşallah inşallah hadi. Hadi hadi. Gel buraya.
Niye gelmiyorsun? Yat bakayım aşağı. Ben ormancı değil miyim? Sen nereye geliyorsun öyle? Ormancıysak orman bizimdir. Kaç baba. Bir anda smite'ı battım. Tık diye kaçtım. Şöyle stun'ı da koydum ona. Düz vuruş. Nice. Şivan vur kardeşim. Vur vur. Turtle'a vur, geliyorum. Yardım et. Dolaşım olmayan dolaşımcıyı. Gel. Smite yok. Neyse aldık bir şekilde. Yardıma gelin. Eyvah. Yalnız killleri var ya, Cecilion iyi topladı. Cecilion'dan iyi şeyler bekliyorum late'te. Omega kafamıza vuracak. Neyse Mia'yı bir şekilde hallederiz de. Şunu ver bakayım. Şunun tadına bir bakalım. Mia'yı bir şekilde hallederiz de. Harley falan da dikkat edeceğiz. Gördü beni ya. Bunun pasifini almak lazım. Botta olay çıkacak belli ki. Aynen kanka. Aynen Mia'cığım. Hayat keşke öyle olsa. Şu gökkıranı alalım. Ya da almıyorum, vazgeçtim ya. Ne gökkıranı, bu maç gökkıran mı alınır? Bunu erken yapacaktık. Ya ormancıyım ya, o riske giremezdim. Hasar almam lazımdı. İyi de vuruyorum ha amblem sayesinde. Kaç bakayım geri. Kaç bakayım geri. Tam öldü o. Bu takımı Lord'a sokmam lazım. Bu elemanın ultisini almak lazım. Git. Git Layla, git baitle. Git yemle yemle git. Ya oğlum. Ya bana doğru gelsene. Neden aşağı gidiyorsun ki? Gel bana doğru. Tekleyeyim adamı. Bedavadan öldürttürdü bizi ya. Neyse sıkıntı değil. üç item olmuş mu ya? O Mia'yı bir şekilde geçeceğiz. Geri kalanları taşıyamaz zaten. O keser size ha. Keser. Mi? Nasıl lan? Ne yaşanıyor oğlum? Orada alalım.
Geldim. Geldim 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 geldim. Ölür müsün? Devam et. Kovala şurada. Üst çalının orada. Kes bakayım onu. Tamam al, red'i de salacağım sana. Al şu red'i. Şu Lord'a bir toplanırsak güzel olabilir. Mia bir tur daha ölmüş. Oğlum o kadar kuvvetliyken niye gidip ölüyorsun ki? Çok tehlikelisin ama bunun farkında bile değilsin. Lord'a gel. Gel Lord'a. Şivan gel. Şivan. Oyunu yanlış oynuyorsun. Ama rotasyonu çok doğru atıyorsun. İnanılmaz garip bir oyuncusun ya. Ben senin gibisini pek görmedim ya. Bak adamın e, hani item yanlış, tamam mı? Dolaş almamış. Rotasyon falan yanlış. Ormana ormana dalıyor ama attığı rotasyon doğru. Çok tuhaf lan. Bak böylesini hiç görmemiştim ha. Oğlum keşke bu hesabı katsaydım ya. Ben neler yaşıyorum şu an. Gelmedi mi bir anda iki saatlik Layla ya da Mia videosu. Bir anda tak diye hızlı lig kastık. Onu tuttum da keserseniz güzel olabilir. Böyle bir ulti Q. Çıktım bir anda geri. Mia'yı bekliyorum. W Q patlatacağım çıkarsa. Burada geliyor gördüm. Gidiyor. Dikkat et. Orada Mia. Sen yat bakayım aşağı. Bize gelen giden yok herhalde. Dairot gelmesin. Onu kesemeyiz. Misillemesi var ya. Bir tur deneyebilirim ama. Bir tane bir tane combo deneyeceğim ya. Abi güzel misillemeye basamadı bile. Bassaydı patlardık.
Geri çık. Abi skora bakıyordum. Ah, kill aldım gitmeden güzel. Yani gözüm daldı ya. Adamlar beş kişi üzerimize gelmiş. Vur Şiyan. Hadi. Şivan. Şiyan diyorum adama sabahtan beri. Şivanmışsın. Lord yok. yirmi beş saniye. Bir anda doğdum geldim. Lord öncesi. Lord'a da sokarım ben bu takımı. Gerçi tek Layla gelse yeterli. Layla. Kestin onu sen. Ya da hiç çıkma oradan. Ama oraya gidersen gelirler oğlum üzerine. Layla o pusu hepsi boşa gitti kanka. Öyle bir pusu var mı oğlum? <laughs> Baştan vursaydım bari madem oradan çıkacaksın. Şey soruyor herhalde, adamlar geri gelmeyecek. Tamam bu gitti, bir daha buraya gelmez. Lord gidiyor lan. Oğlum Lord alıyor bu. Vur Lord'a vur.
Düşman kana doymuyor. Takımın lordu katletti. Buraya kadar.
Ölmeyeyim. Lütfen base'e gitmiş olun. Güzel, Nana'nın ultiyi aldık. Lord yine bo- boşa gitti ya. Bir şey yaramayacak.
Saldır! Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Abi yine içinde Angel'la geldi. Neyse aç tapı ya.
Ay, ay. Ölürler orada ama. Aa, kestiler lan Mia'yı. Oğlum bunlar Mia'yı nasıl kesebiliyorlar? Ben anlamıyorum ya. Lan oğlum olduğu yerde vursa keser zaten bunları.
Takım arkadaşın katledildi.
Bizim takımın acilen böyle beş toplanması lazım. Yazan var mı? Takıma baksana, Suriye ordusu gibi demiş. Bakayım, hiç Suriyeli yok. Ama bizde var. Sende yok oğlum, bizde var Suriyeli. Boş yapma. Geride kal. Harley atlayacak bir yerde.
Saldır! Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Aynen. Bu adama ulti atmaya gerek bile kalmıyor ya. Biraz yılan oynayalım. <clears throat> Mia için bekleyelim onu. Baitleyelim bizim takımı. Pek etik değil ama olsun.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Mia bir tur daha öldü Lucas'a. Bu da bir başarıdır. Helal olsun. Hadi baba. Açın şu midiyi. Maçı bitiremiyoruz ya.
Katile bağladı.
Arkadaşlar bugün şey yapalım. Ben ikinci maça geçmeyeyim. Fakat bu hesabı Mia ya da Layla ikisinden birisi. Yorum atın kanka bu sefer. Like da atın, yorum şey. Like da atın da. Ama en çok yorum atın. Ee, Layla ile mi sadece böyle lig atlatayım bu hesabı hızlı bir şekilde? Tek videoda. Mia ile mi? En çok hangisini izlemek istersiniz? Yazın baba. Ama bu söylediğiniz karakterin hani birinde karar kılacağız ya. Bu karakter şey olmazsa hani kalmazsa başka bir şey de alırım o ayrı da. Yani siz yine de yazın, bir, bir birini yazın. Ben yorumlara tek tek bakacağım. <clears throat> Ama yan hesaplarınızda falan yazmayın. Herkes bir hesapta yazsın lütfen.
Saldır! Saldır!
Mia geliyor. İyi bari gelmedi.
Takımın lordu katletti.
Geliyorum oraya. Oho, bizim Lucas'a bak. Abi çok bozuk çar ya. Niye ne yapsın ki şuna? Şunun tipine bak.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Derken G G. Bu hayat bana Eudora orman oynatarak M V P alıp win aldırttırdı ya, ben hiçbir şey demiyorum. Adamların seviyesi düşük arkadaşlar. Bunun ben de farkındayım. Ama yine de garip yani. <laughs> Kazanmamam lazım abi yani şunda. <laughs> Evet dostlar, bugün de böyle saçma tuhaf garip yüzde otuz bir vurmuşum. Bu videoya yakışır bir hasarla karşınızdaydım. Dediğim gibi bu hesabı tek videoda böyle bir anda lig atlatmak istiyorum. Layla mı Mia mı birini seçin, yorumlara yazın. Video like atmayı unutmayın. Açıklama kısmına yeni e, yayın kanalımı da bırakıyorum. Oraya da abone olup bildirimleri açarsanız haberdar olursunuz. Hoşça kalın. Bay bay.